Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber altılı paket açılışı yapacağız. Ee, böyle bu şekilde satılan, neden bu kadar büyük satıldığını bilmiyorum ama içinde belki başka bir şey daha vardır. Tam emin değilim. Beraber göreceğiz. Bunun içinden altı adet paket çıkıyor. Stickerlar, sticker paketleri içinde de zaten sekiz tane sticker çıkıyor. Yani toplamda kırk sekiz tane stickerımız olacak. Bir de geçen videolarda biliyorsunuz şu albümden almıştık ve açtığımızda üst tarafı kopmuştu. Ben de ona gıcık oldum. Yani bu seneki Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray olduğu için e, stickerların devamını almayı düşündüm. Yani bilmiyorum, Galatasaray için bir feda yılı yapalım dedik. O yüzden yeni albümü aldım. Yeni albümü de açacağız. İçinden biliyorsunuz kaç tane, altı tane mi ne kart çıkıyordu. Evet, burada yine Loftus-Cheek ve bir dakika, şu geçenki kartlarla aynı mı çıkıyorlar acaba? Bir bakalım şu en arkada neler çıkacak. Evet, burada da arkadaşlar aynısı çıkıyor. <clears throat> Size şimdi diğer, bir dakika, aynı mı ya? Joelinton çıkmıştı. Evet. Arkadaşlar gerçekten de aynı kartlar çıkıyor. Şaka gibi. Yani dedim bari içinden belki farklı stickerlar çıkar. Ama yok yani. Hepsinden ya da bana gelen şey odur yani. Lotlar mı aynı nedir? Gerçi diğer albümü de farklı yerden aldım gibi hatırlıyorum. Evet, bildiğiniz aynı kartlar çıktı. Aynı stickerlar çıktı. Garip bir durum. Yapacak bir şey yok. Bunları nasıl alabiliriz? Bunları bu sefer dikkatli bir şekilde. Evet, böyle gayet iyi çıktı gibi geldi bana. Ön sayfayı da halledersek eğer şu sıradaki şeyi açalım. Ha, bu da direkt çıktı. Çok iyi. Yırtmadık en azından. Yani tahminimce yırtıldı mı? Hayır. Tamam, şimdi buradan devam edeceğiz bu dergiden. Bu dergiyi kullanarak, bu albümü kullanarak devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda da e, bu Dünya Kupası'nda yaptığımız gibi işte albümde ne kadar tamamladık ona bakacağız. Gerçi Şampiyonlar Ligi'nde de yapmıştık sanırım ama Şampiyonlar Ligi'nde o kadar paket açmamıştık. Evet arkadaşlar, bunu açalım bakalım içinden neler çıkıyormuş. Yine bir şey yırtacağım diye korkuyorum. Ama herhalde şu sadece destek olması için var. Evet, içinden iki, dört, altı adet paket çıktı. Peki şu kağıt önemli bir şey mi? Hayır. Sadece destek amaçlı konmuş. Biz yine de açalım. Ne olur ne olmaz. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sticker açılışımızı yapıyoruz. Derginin içinden bu arkadaşlar çıktı. Bütün dergilerden bu mu çıkıyor? Eğer sizin de bir albümünüz mevcutsa belirtirseniz sevinirim. Keşke yani özel bir şeyler de çıksaydı içinden diye düşündürüyor. Çünkü arkadaşlar albüm pahalı. Yani gerçekten pahalı. Şöyle baktığımız zaman bu albümü ben aldığımda fatura fişini saklamamışım arkadaşlar. Ama üç yüz lira gibi bir şeydi herhalde. <clears throat> Evet, şimdi paket açılışına geçiyoruz. Ama ondan önce arkadaşlar yani video atmaya başladık. Bu arada dinlemek istemeyen arkadaşlar ileri sarsınlar. Paket açılışına doğru gitsinler, yolculuğu alsınlar. Ee, videolara atmaya başladık fakat memnun değilim tabii ki. Yani bu paketler gerçekten pahalı yani. Artık insanın abone gelmeyince de çekesi gelmiyor. Yani ben bir yerden sonra dedim hani bin aboneye en azından ulaşırız. İzlenme süremiz zaten iyiydi. Zaten abone olanların ee, yani abone olmayan yüzde doksan bir kesim var. Yani izliyor ama yüzde doksanı izleyenlerin abone olmadan çekip gidiyor. Yani arkadaşlar ne bileyim. Tamam, çok bir büyük emeğimiz yok, eyvallah, ona bir şey demiyorum. Ben zaten siz de her zaman söylediğinizde böyle cevap veriyorum. Yani ortada bir emek yok. Hani abone sayısı normal falan vesaire. Ama yani en azından bin olmalı ya. Hani gerçekten çok pahalı artık, e, hevesi kaçıyor insanın. Mesela Şampiyonlar Ligi paketi olarak şimdi bunu açacağız. Altılı paket. Ben bundan sonrasında bir onlu paket açacağım. Sonra büyük ihtimal e, albüme stickerları yerleştiririm onlu paketten sonra. Sonrasında da bir altılı paket açacağız. E, yani bu sene, seneye başlarken yani en azından iki haftada bir video gelecek. Videoları iki haftada bire uyarlıyorum. Şu anda çekeceğim çoğu videoyu. E, haftada bir için çok erken. Yani şu abone sayımızın en azından artması gerekiyor. Çünkü haftada bir için yani böyle bir e, mali krize giremem. E, ya şu paketin tanesi altmış lira arkadaşlar ya, şaka gibi ya. Yani bunun normalde satışı bir euro falan olması gerekiyor. Yani euro altmış lira değil ki anasını satayım. bir buçuk euro olsun hadi bu. Ama bir euro diye hatırlıyorum. Tam emin olmamakla beraber. Ya şu an mesela şeyler daha uygun. Panini FIFA üç yüz altmış beş kartları daha uygun. Yani ileride açılışını yapacağımız şu kartlar elli lira. İçinden altı tane kart çıkıyor. E bundan sekiz tane sticker çıkıyor abi. altmış lira ne ya? Sticker bu ya. Boyutu küçük, ebat küçük. Yani özelliği az şu kartlardaki olan şeylerle karşılaştırdığımızda. Neyse yani sonuç olarak abone olalım arkadaşlar. Beğeni sayısı da az geliyor. Hadi o önemli değil. Beğenmiyorsunuz, vakit bulamıyorsunuzdur vesaire. Ama abone bir tık edin yani, bir tıklatın. Evet, açılışa geçelim arkadaşlar. Evet, Galatasaray'dan oyuncu bulmak için e, bu serüvene devam ediyoruz. Bakalım Bizleri pişman edecek mi? İlk kutumuz, ilk açılışımız. Evet, Braga takımının amblemi geliyor. Bu arada kamerayı indireyim biraz ya. Dergiyi genel olarak gözüksün diye bir koydum ama. Evet, Braga amblemi geliyor. Sonrasında Bataille geliyor. Belçikalı oyuncu Antwerp takımından. Arsenal'den Jorginho geliyor. İtalyan orta saha oyuncusu. Sonrasında Pellistri, Manchester United'ın oyuncusu bizleri karşılıyor. Sonrasında Morgan Guilavogui, artık nasıl okunuyorsa Lens takımından. Guimarães geliyor Newcastle United'dan. Wilfried Zaha, evet, ikinci Galatasaraylımızı bulduk. Barış'tan sonra Barış Alper Yılmaz çıkmıştı ilk açılışta biliyorsunuz. Ve sonrasında da Musiala geliyor. Aynı grupta oynamış iki takımdan. doksan üç özel bir sticker sanırım. Ya da takımının e, artık genç yeteneği olarak mı çıktı bilemiyorum. Evet, sonraki pakete geçtik. İlk başta Mega Signings, yani büyük e, imza. Dembele geliyor. Osman Dembele. elli milyon euro bunun değeri değildir ya. Dembele şişirilmiş bir arkadaş olsa da elli milyona adam kalmadı artık. Evet, Dembele geliyor mega kart olarak. Sonrasında Yanko geliyor. Young Boys takımından. Turnbull geliyor. Celtic takımından İskoçyalı oyuncu. Sonrasında Final İstanbul. Bu arkadaşlar biz yanlış sezonu mu aldık ya, yirmi dört. Bu İstanbul yirmi üç. Niye böyle bir şey olmuş? Geçen senenin şeyi herhalde. Bu arada neyse onu sonra söyleyeyim. Şimdi açılış için izleyenlere şey yapmayalım. Korea Atletico Madrid takımından Ederson geliyor. Manchester City'nin kalecisi. Sonrasında Balikwisha geliyor. Antwerp'ten yine yetmiş altı. Herhalde oyun gücü, oyuncunun gücü olarak Super Striker olarak Morata geliyor. Alvaro Morata, İspanyol. Atletico Madrid'in forvet oyuncusu. Evet, bir dahaki pakete geçtik. Bunda yaklaşık yani Galatasaray'ın bir on on bir oyuncusunu bulsak bana yeter ya. Ya da kilit adamları bulsak. Evet, Lazio'nun e, takım amblemi geliyor. Sonrasında Lund geliyor Kopenhag'dan. Evet, grubumuzdaki adamlar, takımlar çıkmaya başlıyor. Şunları biraz üste alalım. Sonrasında Marusic geliyor, Laziolu. Sonrasında Schäfer geliyor, Union Berlin.
Mitrovic geliyor. Stefan Mitrovic. Bildiğimiz Mitrovic değil tabii ki. Kızıl Yıldız sanırım. Sonrasında Inter'den Arnautovic geliyor. Hala oynuyor. Helal olsun. Jose Fonte. Braga'nın Portekizli oyuncusu ve Walker geliyor. Team of the Season. yirmi iki yirmi üç sezonunun e, takımına seçilen Walker geliyor. Gerçekten güzel bir sticker. Evet. Bize bunlarla gel. Topps. Panini'ciyiz ama güzel stickerları da çıkarıyorsun. Bravo. Evet, devam ediyoruz. Eski oyuncular gelirse daha mutlu oluruz tabii. Dortmund'un amblemi geliyor. Sonrasında Mertens bizleri karşılıyor. Üçüncü Galatasaraylı oyuncumuz Zaha, Mertens ve Barış Alper Yılmaz'la beraber. Ve güzel ikonik bir fotoğraf geliyor. Real Madrid'in kalecisi kurtarışıyla beraber. Sonrasında da Jadon Sancho geliyor. Hep bizim gruptan geliyor arkadaşlar. Anlamıştım. Ve yine bir fotoğraf geliyor. Bayern Münih Paris Saint Germain maçından. Güzel bir vuruş. Sonrasında Remiro geliyor. Real Sociedad takımından. Kopenhag yine Akuri geliyor ve mega signing olarak Declan Rice yüz on altı nokta altmış milyon euro. Demek ki alınan fiyatı bu arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Ve sıradaki pakete geçiyoruz. Evet, yine büyük bir imza geliyor. Benjamin Sesko, Sesko ya da Red Bull Leipzig takımından yirmi dört milyon euro diyor. Sonrasında Felix, Borussia Dortmund takımından Ulmer geliyor. E, Salzburg takımından ve Lewandowski'nin fotoğrafı, bu bizde vardı diye hatırlıyorum. Lewandowski, Barcelona beş, Victoria Pilsen bir. Sonrasında Calvin Stengs geliyor. Feyenoord takımın oyuncusu. Hakimi geliyor Paris Saint-Germain'den. Young Boys'tan Lakomy geliyor. Polonyalı oyuncu. Ve sonrasında da Payo'dur herhalde. Feyenoord takımından Payo geliyor. Çözünürlük bozuldu mu ya? Ne oldu bir anda? Zoom yapmadım, bir şey yapmadım. Güzel gibi yine de. Bu arada ışık da koydum. Işık fark ettiriyordur herhalde. Şurada bir ışığımız var. Hatta şunu şöyle alayım bakayım. Belki daha iyi fark ettirir. Ve Kim Min-jae geliyor. Bu ışık burada daha çok bozdu ya. Fenerbahçelilerin sevgilisi Kim Min-jae. Evet, elli milyon euro. Demek ki bu değilmiş arkadaşlar ya. Çünkü Bayern Münih elli milyon sat- Ha, biz gerçi Fener'den başka takıma gitmişti. Oradan oraya geçti, doğru olabilir. Bragalı Pizzi geliyor. Sonrasında Pulisic, Milan takım oyuncusu. Stephen Estadio, artık Eustáquio, Kanadalı oyuncu. Nasıl bir Kanadalı bu? Portekizli soyadı var bunun.
Sonrasında Kim Min-jae'nin normal sticker'ı geliyor. Bayern Münihli defans oyuncusu. Arthur Cabral, Benfica, Lozano, P S V ve son olarak da Super Striker olarak Marcus Thuram geliyor. Ee, Inter'in Fransız forvet oyuncusu. Evet arkadaşlar, e, açılışımız burada bitti. Dediğim gibi kanala destek olabilirseniz sevinirim. Bundan sonra da üç video sizlere hazırlıyor olacağım. Ama bu abone sayıları önemli. En azından üç video garanti ama sonrasında yine abone hareketlerine göre hareket edeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.